İl Başkanlığı merdivenler.
Bu seçimlerde tarafımızı takım tutar gibi değil de geleceğimizi oylayacağız. Ya otokra- otokrasiden, sultanizmden ya kullanacağız oyumuzu ya da çok sevdiğimiz özgürlük, demokrasi ve insan haklarından, Atatürk'ten, Cumhuriyet'ten yana kullanacağız.
yüz yıl önce bizlerin, atalarımızın Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu gibi yüz yıl sonra adı Kemal olan Sayın Cumhurbaşkanı adayımızın kazanacağını kalben ve tamamen inanıyoruz. Türk Roman akraba, tüm Roman akrabalarımıza ve Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarımızın tam desteğini alarak sandıklara sahip çıkmaya davet ediyorum hepimizi. Güzel Parti ailesi olarak Roman halkının sonuna kadar destekçisiyiz. Cumhuriyet Halk Partisi'ne, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na gerekeni yapacağımıza söz veriyoruz. Varız, var olacağız. Sevgilerimi, saygılarımı hepinize sunuyorum.
Roman kardeşlerimiz bizim her zaman yan yana olduğumuz, yerel yönetici olarak değil. Ben sizin her zaman kardeşinizim, abinizim, amcanızım. Hep birlikte güzel işler yapmaya çalışıyoruz. Sizin sorunlarınızı en yakından bilen kişilerden biriyim. Değerli kardeşlerim, geçen seçimde, yani bundan bir hafta önce yapılan seçimde sizleri temsil eden, temsil noktasında bazı sıkıntılar yaşadık. Ama görün bundan sonraki olaylarda gerek Güzel Parti, gerek mahallemizde, mahallelerimizde, Ege Mahallesi'nde, Güney'de, Hilal'de, Yenişehir'de sizlerin oylarının artacağını ve en önemlisi de sizin haklarınızı en iyi şekilde koruyacağına inandığımız dürüst, namuslu, şerefli bir cumhurbaşkanımız var. Geliyor. yirmi sekizinde Türkiye'yi yönetmeye geliyor. Romanların yanında olmaya geliyor. Kemal Kılıçdaroğlu'nu Çankaya'ya çıkarmaya hazır mıyız? Hep beraber, hep beraber bu güzel insanı Cumhurbaşkanı yapmamız lazım. Konak Belediye Başkanı olarak her zaman sizin yanınızdayız. Problemlerinizi çözmek için sahadayız. Bundan sonra da beraber olacağız. Her şey çok güzel olacak diyorum. Kazanacağız, kazanacağız, kazanacağız. Sevgiler, saygılar.
Genel Başkanımız ve on üçüncü Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun karar ver çağrısına uyarak karar verdiniz. Hepiniz Halil İbrahim sofrasına hoş geldiniz. Bundan sonra eşit yurttaşlık mücadelesini hep birlikte vereceğiz. Açlıkla, yoksullukla mücadeleyi hep birlikte vereceğiz. Bundan sonra birleşe birleşe kazanacağız. Az kaldı. Şurada altı günümüz kaldı. Altı gün sonra sizlerin desteğiyle inşallah Kemal Kılıçdaroğlu on üçüncü Cumhurbaşkanımız olacak. Size söz, yine baharlar gelecek. Bay Kemal verdiği hiçbir sözden geri dönmeyecek.
Her gülüş sana fazla. Ben Kemal sana söz veriyorum.
Yüksek katılım.
Çocuklarının gözünden okunan bir Türkiye için bir sana söz veriyorum. Sana söz, yine baharlar gelecek. Sana söz. Korkusundan susmayan, sözünü dinlemen,
Araya girdim abi.